Arkadaşlar deneme dokuz soru on beşe devam ediyoruz. A B C D karesi biçimindeki kağıt A B kenarı C D kenarı ile çakışacak biçimde katlanıyor. K L C D dikdörtgeni elde ediliyor. K L C D dikdörtgeninde C L kenarı D K kenarı ile çakışacak biçimde katlanıyor. D K M N karesi elde ediliyor. D K M N karesinden şekil üçteki taralı olan şekil kesilip atılıyor ve kağıt ilk konumuna yani A B C D karesine getiriliyormuş. Buna göre aşağıdaki görünümlerden hangisinin elde edildiğini soruyor bizlere.
Hocam öncelikle katlama e, yönlerini belirleyelim.
Tamam.
A B C D'nin e, üzerine katlandığından dolayı bizim katlama yönümüz bu yönde.
Evet.
Sonra ikinci şekilde ise aynen C L D K ile katlandığı için o halde katlama yönümüzün şu yönde olduğunu söyleyebiliriz.
C L D K ile C L. Hı hı. Evet.
Bu tarz simetri sorularında açarak gideceğiz.
Evet, katlama sorularını da açarak gidiyorduk.
Aynen. Dolayısıyla ilk etapta öncelikle biz buradaki D K'yı tam tersi yönünde açacağız.
Hı hı.
O halde buraya
Çünkü biz bu tarafa doğru katlamıştık. Şimdi e, sağ tarafa doğru açacağız.
aynen. O halde demek ki bu durumda sola doğru dediğiniz gibi sola doğru katladığımız için sağa doğru önce bir açacağız.
Hı hı. Tamam.
Sonra aşağıdan yukarı doğru e, katladığımız için de yukarıdan aşağı doğru açacağız.
Bu sefer de evet, yukarıdan aşağı açacağız.
Ve dolayısıyla oluşacak şekillerinde yine simetrilerini alacağız.
Evet.
Şimdi öncelikle birinci adımda hocam e, bu tarafı zaten e, elde etmişler.
Hı hı. Tamam.
E, dolayısıyla ben sağa doğru açacak olursam bu şeklin simetri olan bunu elde edeceğim.
Simetriğini. Evet. Tamam.
Sonra bu şeklin de yukarıdan aşağı doğru açacağım. O halde bunun bu şekilde simetriğini elde edeceğim.
Hı hı. Simetriğini elde edeceğim.
Hocam çizebilecek miyim acaba? <laughs> Evet, şöyle oldu.
Evet.
Biraz çizemedik ama böyle oldu.
Evet. İki tane kalbin uçucağı değmiş hali.
E, oldu. O halde demek ki buradaki doğru cevabımız da Bursa seçeneği geldi.
Tamam. Bursa.